Yine içerik baktım, sıradan günlerden bir tanesiydi. Ve içerik bulamadığım için ciddi manada spazm geçiriydim. Her zaman olan şeyler. Bezginlik gelmişti. Artık bunalmıştım. Çok fazla, çok fazla. Cidden çok fazla içerik bakmıştım. Ve bir anda karşıma o beklemediğim mükemmel içerik çıkmıştı. Ve videoda olan şeyleri çok beğenmiştim. Ve ne videosu çekeceğimi bulmuştum. Fakat önce bir şey gerekiydi. Çayımı unutmuştum. Tamam, şimdi yapabiliriz. Çalışmaya başlayalım. Bu arada kanalımızı izleyenlerin yüzde sekseni abone olmayı unutmuş. Abone olmak zaten ücretsiz. Desteklerseniz çok sevinirim. İyi seyirler. Şimdi çok güzel. Ben gaza geldim ama bir sıkıntımız var. Hem de büyük bir sıkıntımız var. Ben modelleme yapmayı tam bilmiyorum. Yani en azından bu kadar fazla modele yetişemem. Ve sizin çizimleriniz ortada yok ki. Ben ne çizeceğim, <laughs> neye yetişeceğim. Öncelikle bir Discord kanalı kuralım. Şimdi kanalı kurduk ama birkaç gün beklememiz lazım. En azından çizimlerin biraz daha oturması lazım.
Two days later.
Ve çizimlerimiz birikmiş. Bu çok iyi bu arada. İlk çizimin böyle olması cidden inanılmaz. Hakikaten böyle bir çizim beklemiydim. Bayağı iyi. Bu da güzel. Bu da güzel. Hep eklenilebilir şeyler. Bunu belki eklemeyebiliriz. Bu biraz problem. Güzel, güzel. Ve zamanla çok daha fazla çizim gelmeye başladı. O zaman artık sıra bizde. Başlayalım. Da bir modelcimiz eksik. Hemen onu da tamamlayalım. Hemen de yazmışken dur o zaman. Bir dakika. Açıksa Gürkan hemen yazalım. Kanka bana acil yardım lazım. Cidden çok acil. Güzel, çok bekletmedi. Ne oldu laga, ne oldu? Bekle. Kanka acil model konusunda yardım etmen lazım. Çok sorgulama. Video çekeceğim. Acil. Gürkan onay verdiğine göre hemen arayalım. Yani şu anlık aslında bu kadar seçmiştik ama sonradan dayanamadık ve atılan bütün çizimleri yaptık. Yani ona haksızlık olmasın, buna haksızlık olmasın. En son hepsini yapmışız. <laughs> Şimdi öncelikle Gürkan'dan biraz öğrendiğim model bilgisiyle kendi çapımda yapabildiğim bazı modelleri yapacağım. En azından bu tavuğu yapabilirim mesela. Yani bence gayet okey oldu. Bence gayet yakıştı. Basit şeyleri ben yapayım. Zor olanları Gürkan'a kilitledim. Haberiniz olsun. <laughs> Evet, burada mesela bir tane şey var. Shark Bed var. Bu en iyisi bu arada bence model olarak. Tabi bunun bitmiş halini size şu an göstermeyeceğiz. Siz videoda görün. Ondan sonra bu pizza. Pizza bence çok tatlı oldu bu arada. Pizza çok sevimli. Niye benim çok hoşuma gitti. Yaparken de çok keyifliydi. Gürkan'la konuşuyorduk bu sırada. Ve ekranda gördüğünüz gibi daha birçok modeli böyle elimizde bir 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 yaptık. Şimdi sırada insanlara bunu göstermemiz lazım. Sonuçta biz bunu boşuna yapmadık. O yüzden son aşama. Yani test. Şimdi bütün modelleri oyuna ekledik. Görmüş olduğunuz gibi burada Custom N P C'miz de var da bunların hiçbiri Custom N P C değil. Zaten Custom N P C kullanmayı bilenler bilidir. Şimdi öncelikle siz şimdi bunu çizim olarak böyle görüyorsunuz ama bunu koyduğu zaman canlanacak. O yüzden birinin bunu yorumlaması lazım. Ben objektif yorumlayamam çünkü ben yaptım. Anladın mı? Bence hepsi oldu zaten. <laughs> O yüzden Zod'u getirelim. Zod hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi sırada Eamur var. Eamur hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar Zod'a ekrandan göstereyim. Haberiniz olsun. Zod oyunda yok ama görüyor şu an. Şimdi Zod ilk olarak bu var. Neymiş bunun ismi? Üç kafalı kırmızı Burak.
Bu ne?
Nasıl?
İlk olarak bu. Oha! Böyle mi dönüşüyor? Kanka ben resim gelecek sandım.
Bak.
Bu çok iyiymiş.
Ondan bak şimdi.
Bir yüzünü göster bakayım.
Bir ufak çarpılmışlık var, o olabilir.
Kanka <laughs> bayağı iyi lan bu.
<laughs> Kaç veriyorsun Zod? Puan da şöyle.
Kanka ben buna bak. Senin hatırın için, sana benzediği için on üzerinden bir veriyorum.
Moralim bozuldu. <laughs> Beni yapmaya çalışmış yani.
Çizim açıkça söyleyeyim çok iyi değil.
Evet, normal olarak.
İkinci olarak senin bir tane yüzüne katlanamıyorum. Bir de üç tanesi hayatta olmaz.
Oğlum bak, sizin benimle bir sıkıntınız var Zod'la.
Çok kötü bir deneyim olur.
Zod'la beraber benimle bir Var yeter lan. Yorum kaç puan?
Ben on üzerinden beş.
Sonra burada pandamız var bir tane.
Bakayım. Bu ne lan?
Bu çizilmiş.
Gamer Panda.
Aynen öyle. Gamer panda. Nasıl?
Önlü arkalı çizmiş bir de, yanda görüyorum bak.
Evet baya baya çizmiş. Biz de böyle yaptık.
E, bu güzelmiş.
Bence güzel bu arada.
Bir kanka bak bir şey diyeyim mi? Bu tam Yasuo main'e benziyor. on üzerinden beş puan.
<laughs> Tamam.
Güzelmiş bu. Onda yedi diyorum buna da.
Tamam. Sonra bebek Enderman var. Bunun çizimini koymayı unuttuk arkadaşlar. Bu obez Enderman, bir de obez Enderman var. Bu bebek Enderman.
Bu ne oğlum?
Bebek Enderman olarak koyduk.
Hani tam diyecektim ki bu nasıl Ender Dragon, hani şişko Ender Dragon.
Ender Dragon.
<laughs>
<laughs>
Basık Topuş'a benziyor kanka bu. Basık Topuş'u severim. on üzerinden yedi.
Tamam.
Hani bu bildiğin şişko Enderman ve kafası şey oluyor. Ve tatlıymış bu ama beğendim.
Ya boş ver. Bu nasıl bir Ender Dragon ya? <laughs> Boynuzu kanat canavara.
<laughs> Bu ne lan böyle?
Lan uçuyor bir de. Bu böyle hani o çizgi filmlerde değişik yaratıklar olur ya.
Nasıl?
Mesela tahta falan vardı Ed Eddie'ste.
Aynen. Aynen. Aynen onun gibi bir şey vardı. Kanka çizimin aynısı bu arada. Bak çizime dikkat et. Çizimin aynısı bak.
Harbiden aynısı bu arada. Bu iyiymiş bayağı. Sevdim bunu. on üzerinden altı.
Kaç vereyim?
Güzel. Güzel. on üzerinden beş. <laughs> Çizim kötü.
<laughs> Bak Vesat ile.
<laughs> Ayı golem mi? La o şamarladı.
Aynen Vesat ile. Bu indiriyor ya.
Gökyüzüne doğru gidiyor.
Bak çizime bak, surata bak.
Cennete gitti.
Ama kutuya benziyor.
Bak yeşil detaylara kadar ekledik.
Evet.
Bak bak hepsi.
Evet, tatlı duruyor ama çok da iyi değil. on üzerinden altı diyorum.
Şey, on üzerinden üç verdim bu şeye. Ayıya.
Şuna on üzerinden üç. Tamam. Kanka burada gazımız mevcut. <laughs>
Kanka bu çok makyaj sürmüş kıza benziyor.
O yüzden on üzerinden bir.
Aa bu farklıymış.
<laughs> Aynen biraz daha uğraştık buna. Ekstra bir.
Gözlüğü falan var ha.
on üzerinden hadi dört buçuk.
Tamam.
Emek var, emek.
Kaç vereyim? Bu çok, bu çok.
Altın gözlüklü. Bu on üzerinden beş yine.
Aynen. Sonra Gökte Safari tilkisi var bu. Bak böyle.
Ama tilki var zaten. Lan!
E, tilki var ama kafası var.
Tilki nasıl yendi oğlum kocaman şeyi?
Sadır oğlum. Biz... Oy!
Kanka uuu şamar manyağı yaptı.
Aferin ben sana.
Bunun gücünü beğendim. <laughs> Golemi şamarladı.
Gazlı değil. <laughs> Bize de böyle. <laughs>
Kanka tilki göründüğünden daha büyük bir adama benziyor. O yüzden ben korktum. on üzerinden yedi veriyorum.
Tehlikeli, tehlikeli diyebiliriz.
Gaslı bir arkadaş bu. Buna on üzerinden altı. Tatlı olduğu için ben hayvanları severim.
Burada mavi gazımız var. Bunu ben yaptım. Çok güzel bence. Ama çok iyi. Oğlum niye güleyim? Ben çok güzel gözüküyor.
Senin yaptığın belli oluyor. Çok kötü olmuş. Yani sen yaptıysan onda bir.
Oğlum aynısı nasıl benim yaptım? Aynısı aynısı.
Onda bir.
Oğlum bir şeye girdi bak arkada. Oğlum vallahi güzel. Yemin ederim uğraştım ben.
on üzerinden on.
Allah çarpsın. Eyvallah eyvallah eyvallah. Ben farkındaydım zaten.
E sen çizmişsin ya oğlum.
<laughs> Tamam ama adam öyle çizmiş. Hayır oğlum A dörde o çizdi. Ben yaptım.
Ha, A dörde o mu çizdi?
Tabi.
Sen yaptın. Nasıl yapsam ki başkası çizmiş. O yüzden on üzerinden altı veriyorum hadi.
Evet. Bu bu arada bence şu an hocam en komiği.
Pizza.
Tip olarak en azından.
Bakayım.
Bak şimdi bekle.
<laughs> Ne bak? <laughs>
<laughs> Yürüyüşe bak.
Yürümüyor bunlar. Çok hareket <laughs> Çok tatlı lan.
Aa bak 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 gidişe bak. <laughs>
Çok iyi.
Çok iyi.
Bu çok komik.
Karnımı acıktırdı. on üzerinden dokuz ama bayağı iyiymiş.
Karnımı acıktırdığı için.
Ellerini sallıyor oğlum. Çok tatlı.
Evet evet gidiş çok seviyor.
<laughs>
Güzel.
Yani o şekilde.
Yürümesi hoşuma gitti. on üzerinden yedi.
Bak gideyim bak sen sallıyor. <laughs> Hadi Allah bak. Kanka şimdi burada Pokemon örümcek var. Görün.
Oh my god. Bu ne lan?
Oo, bu ne silindir Pokemon örümceği mi?
Aynen Pokemon örümcek gibi bir şey.
Aa, yürüyüşe bak.
Pokemon örümcek gibi bir şey.
Çizmiş harbiden Burak'tan tasarım tavsiyesi almış diyebiliriz. on üzerinden üç.
Benden tasarım tavsiyesi aslında bu arada. Şunlar hani altı tane değil on iki tane falan <laughs> olması lazımdı.
Ha, büyüklü küçüklü falan.
Aynen öyle. O yüzden.
O zaman on üzerinden sıfır buçuk.
<laughs> Ama ama komik yani. Bence güzel çizmişim.
Komik. on üzerinden altı.
Kanka sonra bu en beğendiğim benim bu arada, bu favori.
Bakayım, bakayım.
Yemin ederim bu favorimiz yani. Bak şimdi. Zınk.
Kim çizmişse güzel çizmiş. Oo, uçuyor lan.
Kanka evet bak. Bak kanatları bu arada hafif hareket ediyor Zot bak.
Bir
Bak.
Smooth uçuyor böyle hani.
Bak göreyim bak, kollara bak kanka, anlayacağım bak.
Oo, bu bayağı güzelmiş.
Shark Bet anladım. on üzerinden on bayağı iyi.
Evet kanka bence de onun üzerinden.
Beğendim bunu.
Bu favori ya bu. Çok uğraştırdı bu bu arada. Bak hızlanıyor bir de kanatlar bak göreyim.
Gibi ama yukarı doğru aşağı doğru. Ha evet evet evet. Güzelmiş bu.
Saldırıyor bir de kanka.
Buna on üzerinden dokuz veriyorum. Çizim de çizim de çok güzel.
Eyvallah eyvallah.
Hatta on üzerinden on çizimi çok beğendim bu arada.
Tavşan çubuk ayı.
Tavşan çubuk hep. Kanka bu görüntü olarak çok komik. Bak şimdi. <laughs>
<laughs> Allah kahretsin.
Tekerlek bacaklı ayıcık.
Çok iyi değil mi? Ama komik. Ne yapayım yani?
Kanka, kanka <laughs> herifin bacakları yerine tekerlek mi onlar? Ne öyle ya?
Evet ama öyle çizmiş. Bak gidişe bak şimdi bekle. Yürü oğlum. Bak göreyim bak.
<laughs> Yürüyüş çok komik.
<laughs> Pati.
Senin perspektifine be Johnny.
Ama arada oluyor işte. Sonuçta pati değil. Sonuçta yuvarlak. Ben ne görürsem onu çizmekle yüküm.
Tamam, on üzerinden on üzerinden üç.
Buna on üzerinden sekiz veriyorum. Bu çok iyiymiş.
Tamam. Sonra bu var.
Tavuk Burak. Allah kahretsin. Dava Burak görmek istemiyorum. Çek şunu ekranından ya.
<laughs> Tamam.
on üzerinden sıfır.
Allah kahretsin. Bundan sonra bir tane benden var. Tavuk bırak bak böyle.
İyi. <laughs> Tipe bak. Komik de duruyor ha.
Bence sevdim ben. Bence gayet güzel. Hakikaten elimize sağlık.
Ha, on üzerinden bir.
Harika yapılmış.
<laughs> Çizim on üzerinden yine çizim de neyse. Sen olduğun zaman düşüyor abi kalite ya.
<laughs> Sonra T N T çiçek, bu da son şeyimiz yaptığımız.
Bu ne? Patlıyor mu bu?
Bakayım. Oo!
Aa, bir şeyleri patlatıp duruyor lan.
Kanka sağ tık atınca şey oluyor. Etrafa çiçek veriyor ve patlayınca çiçek oluyor.
Aa patlıyor. Zarar veriyor mu sana?
Yok.
Ha çiçek çıkartıyor.
Çiçek çıkarıyor etrafa. Bunun da olayı bu. E Amırcım.
Güzel, sevimli. Basit ama sevimli.
Tamam, bu da güzelmiş. Buna da on üzerinden yedi veriyorum.
Okey. Zot. Genel olarak kaç vereyim peki? Yani uğraşmışız o kadar.
Genel olarak on üzerinden on.
O kadar uğraş. Evet teşekkürler. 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 Bunları da kanka ekleyemedik.
on üzerinden harbiden bayıldım.
Çizimler güzeldi ama ekleyemedik.
Aa, anla ki, anla ki.
Aynen bunlar da bak piyasa yapan gruba göre.
<laughs> Bu galiba piyasa yapıyor.
<laughs> Bu da gebeş kaplumbağa. <laughs> Genel olarak kaç vereyim Yağmur? Genel olarak hepsine ortalama.
Genel olarak güzel şeyler var. Onda sekiz veririm ya.
Eyvallah eyvallah uğraştık uğraştık. Bak şurada koşuyor. Göreyim bak.
Evet, tipler.
<laughs> Arkadaşlar yani herkese e, gösterdim olabildiğince.
<laughs>
Zoda falan genel objektif yorumlar aldık. Yani siz en beğendiğiniz yaratığı yazabilirsiniz. Bazı yaratıkların özel gücü var. Onları tam gösteremedim. Yani eğer dilerseniz yine devam ederiz yani isterseniz falan. O şekilde çok sağ olun izlediğiniz için buraya kadar. İzlediyseniz bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şu modelleme işi yorucu, bilen vardır. Zor oluyor yani. Haberiniz olsun. Onun dışında size de teşekkürler. Discord'da katılın oğlum. Bak Discord'da böyle bazen bir şeyler yapayım yani. Hiç yoksunuz piyasada. Haberiniz olsun, onu da belirteyim. Öptüm size. Haydi Allah'a emanet. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.